Herkese mer merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar e, hatırlıyorsunuz öbür videomda biz kupa yolundan evimizi Allah'a şükür almıştık. Şimdi arkadaşlar kutudan bir açtım bir açtım ne çıktı biliyor musunuz? Mortis çıktı. Hemen göstereyim. Bakın, bakın arkadaşlar, gizemli Mortis. Görüyor musunuz şunu arkadaşlar? Çok iyi. Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Kulübümüzün adı Erdem Bir Kral. Şeyde gereken kupa sıfır, aile dostu katılım açık, kulüp etiketi yirmi C O yo yirmi yirmi C sıfır V sıfır G L sekiz. Açıklaması yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımda. Başkan da Laskopat. Ka- kaç kişi? on sekiz kişi. Böyle eğer on üç S Ş G L görürseniz o benim olduğum yer. Benim de ismim Crow arkadaşlar. Crow çıksın diye yapıyorum ama hiç de çıkmıyor. Neyse. Şöyle arkadaşlar kendimiz bir oynayalım. Öldük. Sıkıştırdılar beni. Beni sıkıştırdılar. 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 Beni sıkıştırdılar.
Beni sıkıştırdılar. Anlamadım arkadaşlar da. Eyvah. Evet, şöyle. Kutuyu alalım ki güçlenelim. A S H yukarı tarafta. İsmi A S H Okşin. Hı. Uzaktan daha iyi olur. Hemen şöyle. Tamam. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölmedim. Hayır ya, şimdi öldü. Üf ya, çok sinirim bozuldu. Sinirim o kadar bozuldu ki. Allah Allah. Neyse, en azından dördüncü olduk değil mi arkadaşlar? Fotoğraf çekiyor. Arkadaşlar, Ems, Ems Poco'ya aşık. Söyleyeyim. Poco neredesin kanka? Kanka. Poco. Ems sana aşık. Söyleyeyim mi? Ems sana aşık. Ems sana aşık. Çünkü bakın arkadaşlar, orada Poco'nun resmi var. Bir daha göstereyim. Tam ben de göremedim de. Bakın, gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Hatta hemen şöyle bakalım. Gördünüz mü? Poco'ya aşık olmuş. Hareket eden hedefini vurmak için bilmem ne yap dedi. Ama okuyamadım. Hareket, sadece hareket eden hedefleri dediğini okuyabildim. İyi, ben orayı düzeltmeyi unuttum ya. Neyse, düzeltiriz şimdi. Maç bitsin, düzeltiriz. Tamam, maç bitti. Ve düzeltelim, düzelttik. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben Mortis'le savaş topunda video çekmeden çok iyiydim. Bakalım şimdi iyi oynayabileceğim mi? Çok iyiydim yani. altı dakika olmuş.
Allah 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 Allah. Mortis'im ya, direkt gidebiliyorum. Bakın ultimi kullanırım. Size bir sürü zararlar veririm. Bir sürü bir sürü bir sürü. Arkadaşlar yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımda. Dı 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 bi bu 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 bi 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 bu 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 bi bu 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 bi bi bu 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 bi bu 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 bi bi bu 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 bi bu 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 bi bi bu bi bu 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 bi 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 bu bi bu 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 bi bi bu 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 bi bu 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 bi bu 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 bi bi bu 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 bi bu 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 bi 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 bu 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 bi bu bu bu. Tam şarkı işi bitti artık. O da full oldu ya. Çok iyi. O da bizden full oldu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Bye, bye. Biraz konuşalım ya. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Şurada ölmezsem. Ölmezsem dedim ve ölmedim. Aha.
Hoppa. Sen kime şekil şükül yapıyorsun kardeşim? Hoppa. Hayır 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 hayır. Heh, iyi bari. Can yenilenmem yapılıyor. Can yenilemesi yapılıyor. Can yenilemesi yapılıyor. Can yenilemesi yapılıyor. Hadi ne olur hadi at artık. At artık. Oley be. Oo, oley be. Oley be. Evet be. Kazandık. Ana on dakika ne ara oldu ya? Daha yeni dokuzda şimdi on oldu. Neyse. Bakın arkadaşlar size dedim. Savaş topunda Mortis'le çok iyiyim diye dedim. Uzatmalara kadar da atamamış olabiliriz ama yine de kazandık. Değil mi yani? Topu kimse alamaz. Ulti atacak. Topu kimse alamaz. Allah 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 Allah. Kimse dedim az kalsın kendim alıyordum. <laughs> Bakın şimdi ben size ne göstereceğim. Hoppa. Allah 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 olmuyor olmuyor olmuyor. Oh. Çok iyi. Atma sakın ultiyi kullanma. Sakın. Ha tamam gol atacaksan gole kullan. Beep, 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 beep. Gitti anam gitti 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 anam gitti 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 anam gitti anam gitti gitti anam gitti anam gitti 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 anam gitti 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 anam gitti anam gitti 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 anam, gitti anam, gitti gitti. Gitti annem, gitti annem, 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 gitti annem. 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 Gitti annem, gitti annem, gitti gitti. Gitti annem, gitti gitti annem, gitti gitti. Allah'ına gol attı. Bot iki ile oynuyoruz ya. Şuna bak, bot. Botla oynuyoruz. Botla, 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 botla. Botla, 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 botla. Şuna bak ya, botla. Hadi yeni şarkı yaptım. Şuna bak ya, botla oynuyoruz, botla. Botla oynuyoruz. Ne botu ya, ne botu ya, ne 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 botu ya, ne botu ya, ne botu ya, ne botu ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 wa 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 ba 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 ba. Ba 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 bu bi bu bi bu bu bi ba ba bi ba ba bi ba ba bi ba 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 bi ba ba bi ba ba bi ba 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 ba. Ee, evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bir de abone olun. Bir de zil zil butonunu açın. Hadi görüşürüz. Bay bay.